Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sizlerle buluşmak önemli bir keyif. Bugün ne yazık ki hukukun ayaklar altına alındığı bir süreçten geçtiğimiz bu dönemde herkes gibi biz de karalama kampanyasının nesnesi haline getirmeye çalışıyorlar. Bu bağlamda detaylı olarak yazılı da sizlere ileteceğim açıklamalarımı özetlemek istiyorum kısaca. Öncelikle hakkımda soruşturma izni verilmesine ilişkin olarak basına servis edilen İçişleri Bakanlığı kararıyla ilgili ve karar sonrası yaşananlarla ilgili açıklamalarım olacak. Kısaca bu soruşturma iznine konu karar İçişleri Bakanlığı kontrolleri tarafından tarafıma 4.6.2024 tarihinde yazılı ifade talebiyle başlamış bir süreç. Ondan sonra bir bilirkişi raporu oluşturmuş ama bu bilirkişi raporuyla kontrolörün bana sorduğu ve zarar olduğunu iddia ettiği rakamlar kuruşu kuruşuna aynı. Yaklaşık demesine rağmen bilirkişi raporu ondan yaklaşık 19 gün sonra düzenleniyor. Düzenlenen rapor dikte ettirildiğinin açık kanıtı. İddialar muammel bedellerin düşüklüğü, satış sürecinde usulsüzlük iması açık olarak nereden kaynaklandığına dair net bir şey yok. Muammel bedellerin düşüklüğünü 6 yıl sonra tespit etmiş bilirkişi. Nasıl tespit ettiği belli değil çünkü bize bilirkişi raporu ısrarla gizlendi bizlerden, ulaştırılmadı bana. Ben İçişleri Bakanlığı'ndan da Danıştay'a itirazımı yapmadan önce istedim. Bu bilirkişi raporunu tarafıma gönderin. Sağlıklı bir itiraz yapayım. Danıştay bütün boyutlarıyla görsün konuyu diye talepte bulundum ama şu ana kadar İçişleri Bakanlığı'ndan herhangi bir cevap gelmedi. Ayrıca belediyeden o dönemde yapılmış olan benim dönemim, benim itham edildiğim konularla ilgili bilgi ve belge istedim. Belgelerin tamamı geldi şu gördüğünüz dosyada. Bununla karşılaşınca çok ilginç şeylerle karşılaştım. Bir, ben 5 Nisan 2019 tarihinde Buldan Belediye Başkanlığı görevimi bıraktım. Seçim sonrası diğer arkadaşa devri söz konusu oldu.
Ama ben 22 Mayıs'ta, 29 Mayıs'ta yapılan satışlarla ilgili de sorumlu tutulmuş. Bu konuyla ilgili bu resmen gerçeğe aykırı belge üretmektir. Çok üzülüyorum. Üzülme sebebim şu: Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın imzası var bu soruşturma izninin şeyinde ve Ali Yerlikaya benim okulumdan mezun. Benden 3 dönem. Ben 1986 mezunuyum. Ali Bey 89'da mezun olmuş. Biz çok ciddi hukuk formasyonu almış insanlarız. Çok ciddi hukuk dersleri gördük. Kurucumuz rahmetli Tarık Zafer Tunaya başta olmak üzere Bakır Çağlar, Anayasa Hukukçusu, Ali Ülkü Hazret, bunlar tabiri caizse deve dişi gibi adamlardı. Ama ben onları son derece dikkatli dinledim, derslerine katıldım. Ali Bey sanırım ya katılmamış, ya katıldı dinlememiş ya da uyumuş, bilemiyorum. Çünkü çok acı bir şey bu. Yani hiçbir detay olmadan, hiçbir bilirkişi raporu sunulmadan bir insanın karalanmaya çalışılması kadar hukukun yerlerde süründürüldüğü bir dönem yaşanmamıştır. Bakın burada altlarını çizdim. 7. sayfada geçiyor benimle ilgili. Bu da teknik, denetim tekniği ve tekniği açısından son derece sakıncalı bir şey. Kişisel verilerin kanunu, koruma kanununa resmen aykırı davranış için zemin hazırlanmış. Sonra da basına servis edilmiş bildiğiniz gibi. Çünkü burada soruşturma izni verilenler de verilmeyenler de hepsi aynı kefede. Başka konular da aynı kefede. Değerlendirilmiş, altına Ali Bey son sayfaya imzayı atmış. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bütün detaylar ortada. Eğer muammel bedelin düşüklüğü iddiasını kanıtlamanız lazım. Yani SPK onaylı bir sürü ekspertiz firması var. Yıllarca ben bankacılık yaptım. O günden bana gerçek değerini tespit şansınız olmasa bile yakın değerleri tespit edebilirsiniz. Ama bizim tespit ettiğimiz değerlerin 5 katı, 10 katı, 20 katı fazla değerler çıkartılmış. Ben nasıl yaptığını çok merak ediyorum bilirkişinin. Bilirkişinin kaymakamlık bünyesinde, Milli Emlak'ta çalışan bir vatandaş olduğu bilgisine ulaştım. Kendisine de raporu dolaylı biçimde hissettim. Ama belediye başkanlığında olduğu oradan almam söylendi. Ama belediyeden gelen yazıda böyle bir rapor bizde vardır, yoktur. Bir cevap yok. Sadece müdürlüğümüzde yoktur diyor. Mali Hizmetler Müdürlüğü'nden cevap verildi. Bu raporlar nerede? Ve bizden neden gizleniyor? Özellikle benden neden gizleniyor? Ben bunu çözdüm.
Şimdi Cumhuriyet Mahallesi'nde biz bir yer satmışız. Muammel bedel belirlemişiz. Belirlediğimiz muammel bedel ticaret odasından 3 tane ilçede faaliyet gösteren inşaat emlak firmasından almışız. Onun ortalamasını esas alarak bir değer çıkartmışız. Belirlediğimiz değer piyasanın üstünde ya da piyasa değerlerindeymiş ki kimse katılmamış. Şimdi bu durumda şunu düşünebilirsiniz. Yani katılmadıysa siz bunu duyurmadınız. Değerli arkadaşlar, biz, benim başkanlığım dönemini anlatıyorum. İhale sürecini 15 gün boyunca Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne, Sarayköy Belediyesi'ne, Sarayköy Kaymakamlığı'na, Güney Kaymakamlığı'na, Güney Belediye Başkanlığı'na, Buldan Kaymakamlığı'na ve belediyenin ilan bürosundan sorumlu müdürlüğe yazılı olarak, bunlar böyle söz uçar yazı kalır, talimatlarla gerçekleştirilen işlemlerdir. Eğer bu süreçte bir şey, ilan sürecinde bir sorun var diyorsanız o zaman Buldan Kaymakamlığı'nda görevli kişilerden, Sarayköy Kaymakamlığı'nda, Belediye Başkanlığı'nda, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde ilandan sorumlu kişilerin bu işte kusuru olduğunu iddia etmek anlamına gelir. Yani usul dairesinde yapılan bütün ilanları yok saymaktır. Gelelim bu aşamaya geçtik. Bu aşama doğru ya da yanlış, nasıl değerlendirdiklerini bilmiyorum. Bilirkişi raporu yok söylediğim gibi. İkinci aşama ihale sürecine. İhale sürecinde encümen huzurunda kamuya açık olarak herkesin katılabileceği şekilde ihale yapılır. Bu ihalede de tıpkı şimdi olduğu gibi canlı olarak kamera kayıtları alınır. Kim katılmış, kim ne fiyat vermiş, ne demiş. Bütün ayrıntıları kim katıldıysa orada salonda görebilirsiniz. Cumhuriyet Mahallesi'nden örnek veriyorduk. Şimdi buna katılımcı olmamış. Katılımcı olmayınca encümen bunu pazarlığa bırakmış. Ve pazarlık sonucunda muammel bedelin üstünde bir rakamla satılmış bu yerler. Şimdi o günkü değerlerle baktığımda 1 metre kare arsa için bizim biçtiğimiz değer muammel bedel 2.20 gram 24 ayar altına eşdeğer. Ve şimdi girip bakalım. Şimdi yapalım hatta isterseniz. Buldan'da Cumhuriyet Mahallesi'nde satılık olan yerlerin en düşükle en yüksek, en yüksek dahi 1,5 grama tekabül etmiyor.
Yani yaklaşık 1 gram, yani 1 gram altın 5700 lira, 6000 lira arası gidip geliyor biliyorsunuz. Yani belirlediğimiz rakamlarda bir sorun yok. Çünkü ben belediye başkanlığına geldiğim gün kapıyı söktürdüm. Kamuyu ilgilendiren her şey kamunun gözü önünde olmalıdır şiarıyla yola çıktım. Son güne kadar içinizde defalarca beni ziyaret eden olmuştur. Belediyeye gelen arkadaşlar olmuştur. Benim kapım olduğunu gördünüz mü? Her şeyi mevzuata uygun biçimde ve şeffaf biçimde yapmışız. Ama bunlarla ilgili iddialar söz konusu. Şimdi eğer ilan aşamasını geçtik, gelelim ihale süreci. Bir şey varsa orada kamera kayıtları var, canlı duruyor. Yani birilerini mi tehdit etmişler, gel katılımcılar kimse girmesin mi demişler. Bunların hepsini görme şansımız var. Çünkü kamuya açık bir şekilde yapılmış ihaleler. Şimdi bunu da geçtik. Eğer bu aşamalar herkesi sadece encümen üyesi ve kıymet takdir komisyonu üyelerini değil, kaymakamlıktakileri de, alanları da herkesi ihaleye fesat karıştırmakla suçlamak demek bu İçişleri Bakanlığı kararı. Ama bunun dışında benim 29 Mayıs'ta Cumhuriyet Mahallesi'nde satılan arsalarla ilgili ne kıymet takdir komisyon raporunda ne encümende imzam olmamasına rağmen bundan beni sorumlu tutmuş. Bu durumda çok önemli bir soru geliyor. Ben 5 Nisan'da ayrılmışım. 29. Bunun adı gerçeğe aykırı belge üretmektir. Biraz önce söyledim. Üzülüyorum gerçekten. Okuldaşım ve kişinin, Sayın Bakan'ın bu raporun altında, bu kararın altında imzası olması beni gerçekten üzdü. Yani tam çok yakından tanımıyorum ama göz aşinalığı var Ali Bey'le benim. Sonra derneğimiz var. O bağlamda da çok şaşırdım açıkçası. Enteresan bir dönemden geçiyoruz. Konuyla ilgili tüm detaylı Şeyler, bilgiler, belgeler hepsi bu size yazılı olarak ileteceğim. Biraz sonra basın açıklamasının içerisinde var arkadaşlar. Öyle şeyler olmuş ki bunu kimin yaptığı da arkadaş iki kişinin çıkıp biz CİMER'e şikayet ettik demesiyle netleşmiş durumda.
Arsa satışını kapsıyor sizinle ilgili konu.
Tarihlerle ben de saymadım da şöyle bir bakıvereyim.
Kaç arsa satışıyla ilgili böyle bir
3 tarihte bir Süleymanlı, bir tanesi şabe. Bu ihalelerin dışında bir özel durum var. Onu da açıklamak istiyorum. Hasan Beyler Mahallesi'nde Devir Komisyonu tarafından köy tüzel kişiliğindeki gayrimenkul Buldan Belediyesi'ne devredilmiş. Köy tüzel kişiliğine bu yeri bağışlayan vatandaş buranın o zaman Hasan Beyler dağınık bir mahalle. Camisi yokmuş o mahallenin, yani şeyin mezra mı diyelim artık parçanın. Çünkü Körtepe var çok uzağında, yakınında bu. Onlar da cami olmadığı için mülkün sahibi bağışlamış belediye, köy tüzel kişiliğine. Ama adamın evi de var içinde. O zaman bunu ayrıştırmamış. Eviyle beraber şeye geçmiş. Köy tüzel kişiliğine, oradan da Buldan Belediyesi'ne geçmiş. İmar affıyla ilgili, imar barışıyla ilgili bir yasal düzenleme ve mevzuat çıktı biliyorsunuz. Vatandaş 2018 yılı sanırım, detaylarına bakabiliriz. Başvuruda bulunuyor. Yapı kayıt izni belgesini alıyor. Çevre şehirciliğe gerekli şeyleri yatırdıktan sonra satış için de Buldan Belediyesi'ne geliyor. Bunlar tümü meclis kararında geçmiş, satış izni alınmış, sonradan encümene bırakılmıştır arkadaşlar. Onu belirteyim. Yeri biz ayrıştırdık. Yani böldük ve evin bulunduğu yeri 7 dönüm kusur, 7,5 dönüme yakın yeri 2 dönümünü bu vatandaşa başkasına satamazsınız. Bunu ihale yapamazsınız. Yasal mevzuat böyle. Bunu satarken de 3 tane şehirde inşaat emlak işiyle uğraşan firmadan teklif almışız. Tarla vasfında olduğu için Ziraat Odası'ndan da teklif almışız. Onun bir ortalaması çıkmış 7,5 lira civarında. Daha detaylar burada bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani haberleştirirken bunu kullanırsanız daha anlamlı olur. Biz 10 liradan bunun satışını gerçekleştirmişiz. Yani aslında adamların mülkünü adamlara geri satmış gibi oluyoruz. Bağışlandığı için onların mülk olmaktan çıkıyor. Birisi bu. Yani bu ihalelerin dışında böyle bir durum var.